Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine bir soru bin farkla karşınızdayım. Şimdi burada aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Sözcüğün türü ve görevi sorulduğunda neye bakıyorduk? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem gibi sözcük türlerine bakıyorduk. Hemen bakıyoruz. Konuşması bitince arkasını dönüp kapıyı sertçe kapattı. Nasıl kapattı? Sertçe kapattı. Fiil anlamı olarak tamamladığı için zarftır. Çok sinirlendi ama hiçbir şey söylemeden sessizce çıkıp gitti. Nasıl gitmiş? Sessizce çıkıp gitmiş. Bu da yine fiil ve fiilimsi anlamı olarak tamamladığı için zarftır. Yaşlı kadın çocuğun kulağına yavaşça bir şeyler söyledi. Nasıl söylemiş? Yavaşça söylemiş. Dolayısıyla söyleme eyleminin yavaşça olduğunu anlattığı için burası da zarftır arkadaşlar. Uzunca bir arada D'ye bakalım. Uzunca bir aradan sonra tekrar çalışmaya başladım. Nasıl bir ara? Uzunca bir ara. Şurası ara isim olduğu için burası artık ismin önüne gelen sıfattır. Yani ön addır. E'de de genç kadın kocaman iri gözleriyle etrafına umutsuzca bakıyordu. Bakma eylemi nasıl bakıyormuş? Umutsuzca bakma eyleminin durumunu anlattığı için burası da zarftır. O zaman cevabımız Denizli'de sıfat oldu. Diğerlerinde zarf oldu. Cevap Denizli oldu arkadaşlar.